Evet arkadaşlar, Hayali Balıkçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir kış günü, artık perch sezonunun sonuna yaklaştığımız dönemlerde yine bir geldik babamla birlikte deneyelim dedik. Bugün yine ben iki takımla geldim arkadaşlar. Öncelikle yine ince takımla başlayacağım. Yeni bir silikon deniyorum. Bu zaten yeni çıkmıştı piyasaya. Ben de aldım. Guupy GrubZ. Hem Shad Fries gibi balık formu var. Bakın çok güzel. Hem de üzeri Grup Z'ler gibi bir orak kuyruk var. Bunu da yine Z-Man'in Microfinance Mushrooms bir nokta dokuz gram olması lazım. bir nokta sekiz veya bir nokta dokuz gramlık şirketine taktım. Yakın bölgeleri şöyle yosunlara da takmadan hafif yukarıdan deneyeceğim. Verim alamazsam, çok yosuna falan takacak olursam da yine drop shot'la ilerleri deneyeceğim. Ee, yaklaşık bir hafta önce buraya geldiğimizde full buzdu arkadaşlar. Ee, sonunda göl buz tutmuştu. Şu an e, sadece bulunduğumuz bölge açık. Bir de karşılar çok hafif açılmaya başlamış. Bakalım oralar açılırsa eğer sıcaklıkla birlikte ilerleyen saatlerde oraları da deneyeceğim. Yoksa bu bölgelerde önce kıyı sonra da derinleri tarayacağız bakalım. İnşallah güzel keyifli bir av olur. Ben bu silikonu hem kıyıda hem de drop shot'ta da deneyeceğim arkadaşlar. Gerçekten çünkü çok merak ediyordum. Tipi çok hoşuma gidiyor. Bakalım neler yaşayacağız. Sizler kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bana da rast gelsin bakalım. Tam dibe indirmiyorum. Kıyıda. Zaten çok derin yerleri taramıyorum şu an. Dibe indirirsem çünkü direkt yosuna giriyor. Kıyıda bir iki vuruş aldık ama çok hareket yoktu. Yine drop shot sistemine geçtim. Derinleri tarayalım bakalım. İnşallah derinlerden alırız balığı. İlerleyen süreçte belki kıyılara tekrar da bakarız. Yine drop shot her zaman diyorum. Çok ufak aksiyonlar yapıp bekletin.
Aldık. Dipte beklerken aldı. Evet arkadaşlar, salıyor. Yine kaçırdık. Bir daha atalım bakalım. Üst üste çok güzel vurdu. Bazıları da gayet güzel vuruşlardı ama maalesef alamadı. Silikonu yıpratmış. Daha yeni taktım.
Bakalım yine alabileceğiz mi vuruşu? Evet, iniyor, iniyor. İndi. Tam belli bir yerde vuruyor arkadaşlar. Şu an multicolor bir ip kullanıyorum. Yani on metrede bir değişiyor ip. Tam da belli bir mesafede vuruşlar sıklaşıyor bir anda. Yaklaşık otuz beş kırk metre arası. Bakalım. Yine vurdu, aldık bu sefer. Bu sefer aldık. Uğraştırdı değil mi ya? Kaç defa vurdun? Gel bakalım bir görelim seni. Evet. Bir erkek. Hadi git bakalım. Evet, biraz da bu tarafları tanıyalım bakalım. Bugün balık çok isteksiz. Yer yer güzel vuruşlar olsa da iki tane balık alabildim. Bakalım burada neler yaşayacağız.
Aynı düzen atıyorsun ha.
Silikonun farklı ama aynı tip, yani değiştirebiliriz istiyorsan. Evet, burada ilk atışta aldık. Bayağı ileride geldi ama. Evet. Aldık arkadaşlar. Burada buzlar salıyorum bu arada. Yeni açılıyor, bakın şuralar hep buz. Şuralarda buz. Geldiğimizde tamamen buzlu buralar. Biraz açılmış. Bunları deniyoruz.
Bak, Ahmet abi şimdi sallıyor.
Yazın şöyle baktığın zaman perchler burada yüzüyor oluyor, geziyor şimdi. Aktif balık, hareketli.
Hı.
Şimdi hiç balık göremiyoruz.
Ha, yazın görüyorsun.
Tabii tabii yazın suya yakın oluyor.
Ee,
Silikonun peşinden onlarca balık geliyor.
anladım.
Şimdi derinde.
Balık gezmez mi diyorsun sen, sen şu mevsimde?
Bu dönemde gezmez abi. Çok hareket etmez.
Geçen yıl şeye gittik. Setin yanına beş karışa. Hemen setin kenarının yakınında sağda. Böyle kıyıya yarım metre bir metre kala şey kıyıya doğru pusu kurmuş bekliyor turna. Yani çok büyük değil ama böyle otuz kırk kırk beş santim.
Gelen giden balıklar tek gelecek.
E gitmiyor da kaçmıyor. Şey atıyoruz bakmıyor falan. İşte kıyıya o zaman geliyor. Av yapmaya geliyor. Şu an avlanmıyorlar pek.
Ee,
Tam derinde pusu geçiriyor.
abi, e,
Karlarda
Bir de aldık.
şurası aldı mı?
Aldık kıyıda.
Ne güzel, ne güzel. Bak, bak, levrek.
Ha ha gel ha gel.
Gördün mü?
Evet. İnce takıma geçtik arkadaşlar, aldık.
Var ya, var.
Sevecek mi balık? Sevecek mi?
Evet, hadi al.
He?
Al.
Isırıyor mu?
Bak ben şuraya koyayım.
Şuraya koy.
Sen öyle sev, sonra geri bırakırsın, tamam mı?
Hadi. Heh, burada.
Şuraları acıtır ama buralarını sevebilirsin.
Heh, hadi.
Yayın mı?
Dede.
Aşağı
Bak bak bak. Bak abi şimdi gel.
Vuruş var. Deneyeceksen.
Büyükler gelecek.
Ya sen yap.
Oğlum elini yıkayacağım.
Büyük gelecek.
Elini yıkayacağım oğlum yıkayacağım. Elini yıkamana gerek yok sana. Elin eldiven var oğlum. Hah bir çek. Hah. Tek yerinde. Oğlum taşlara basma. Toprağa bas toprağa. Aşağı ha.
Ya burada yayının dışında en büyük turna var.
Şuraya bakayım.
Onun dışında başka büyük balık yok.
Turna buraya şey attılar. Bunlar altı sene yedi sene önce sattılar bu zaten levreklerini.
O da yeni.
Şeyden gettiler.
Hmm.
Gebecelerden.
Gebeceler'de. Şimdi Gebeceler'de büyük kalmadı doğru dürüst.
Evet.
Oraya götürdüler bayağı.
Aslında bur burada
Ha.
buraya levrek falan atmayacaksın ya.
Dede.
Geliyor bak.
Ben alıyorum.
Her şeyi atıyoruz ya.
Geldi bak küçük geldi. Geldi bak.
Bulduğumuz atıyoruz.
Ana.
Uzakta olmasın diye.
Bak geldi. Gördün mü?
Ana. Aynısı geldi.
<laughs> Öyle geldi.
Aynısı bir daha geldi bak.
Biz büyüğü gelsin dedik gelmedi.
Evet.
Sevecek mi yine?
<laughs>
Bu sefer atabileceğim.
Al bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Dediğim gibi çeşmeme bak kafasına. Ağzında adam.
Şurada.
Aha.
A, dedem versin, ben nasıl alayım?
Oğlum tutuyorsun işte bak. Kafadan tutsana.
E nasıl alayım ben?
Tut elini kafadan tut şunu. Tut şu kafadan. Şunu kafadan tut. Şuradan tut.
Al.
Şuradan tut. Elin getir. Elin getir ya.
Getiremem.
Korkma şuradan.
Aa.
Lan oğlum korkma ya.
Dede o düşüyor.
Bak oğlum şuradan şuradan. Bak. Ha işte bak.
O kafadan tutun. Tersten de. Heh. Öyle.
Sen oradan tut.
Tut kafanı.
Tamam, tamam sen tut kafadan, tut kafadan sağlam tut.
Ben buradan tuttum sen de şuradan tut. Sağlam tut. Sıkı.
Ha, sıkı tut, tamam, bir şey olmaz.
Tamam tuğlum.
Tamam.
Ben tutamıyorum eldivenden.
Şu, şuradan, şuradan tutar mısın? Şuradan tutar mısın?
Oradan.
Tut şuradan.
Ben buradan tutamıyorum. Ellerimi. Eldiveni mi giymem lazım?
Giymeyeceksin, giyme. El, eldiven tutacaksın.
E, elimi acıtıyor.
Ya, yıkayacaksın. Tut. Batmazsın. Tut bak.
Elimi acıtıyor.
Bir tut. Tut orada bir şey.
Böyle acıtıyor gerçekten.
Şuradan tutar mısın şuradan şuradan?
Burada tutamıyorum.
Bak bir daha geldi bak, sen atamadın bak. Bir daha geldi dedi. Ha? Özgür çekti.
Bak böyle elim içime alıyorum bak.
Tamam canım. Tamam canım.
Bak bak.
Aa.
Tamam bu işte bak.
Heh, bak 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 nasıl tuttu bak.
Tamam.
Bak abiye bak.
Şuraya tut bak. Buraya tutarsan.
Ahmet abi nasıl tuttu?
Bak.
Celal anladım.
Ee, şurada yakın mı oturuyorsunuz?
Hep ben de kalıyor.
Bu sefer ben bu sefer e, dedem
Düşme.
Ama ben burada çok büyük bir dere yokmuş burada eskiden.
dede bu sefer sen dede dede bak
<laughs> Aldı.
Yani.
bakayım.
Ufaktı.
Takip etti etti.
Yayın,
Şurada aldı.
Bak nerede?
yayının olması nasıl bir şey? Yayın.
Dede sen o balığı al.
Değil mi? At dışarıda atıyorlar.
Orada dışarıdan geldi.
Ha tabii ya.
Burası baraj olarak eski baraj mı?
Seveceğim mi salayım mı?
Eski mi burası?
Ben seveceğim.
doksan ikide.
doksan iki.
Al bakalım şuraya bıraktım.
Ama dedeme ver.
O delikleri kadar yayın ne kadar büyüyecek bu?
Tamam şurada sev.
Aferin ya.
Çok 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 çok.
Atatürk'ün beni e, Türk doktorlarına ameliyat edildi.
Ay.
Böyle sene mi ameliyat?
Yakaladı. Ahmet abi geliyor.
Ha.
Yok, çok iyi değil de.
Taşa mı takıldı?
Yok yok, geliyor.
Yakaladı abi. Geliyor.
Ana.
Geldi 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 geldi.
Buraya koy.
Geldi. <laughs>
Nereye koyayım?
Buraya.
Ya Ahmet abin çok şanslı ya. Ballı ya. Ben de atıyorum atıyorum hiç gelmiyor bana.
Buraya.
Ben de bıraktım bıraktım yakalayamadım.
Ha vallahi bak çok şanslı.
Al bakalım. Bakayım da öyle geç.
Sen poşet bir şey yakalamışsın galiba.
Ya ot gibi bir şeydi abi galiba.
Koptu mu?
Kopmadı da. Bir şeye takıldı şey oldu. Poşet mi ot mu?
Takıldı mı? Ağaç var.
Kurtardın çekmen lazımdı. Taşlara denk geldi.
Aldık. Güneşi görünce canlandılar herhalde. <laughs> Bir tık. Hadi git bakalım. Evet arkadaşlar, bugün ilk başta kıyı Guppy Grup Z ile denedik. Birkaç vuruş almıştık. Sonrasında Dropshot'a geçtik. Orada güzel vuruşlar aldım ama çok balık istekli değildi. En son buzlar açılınca, ilk geldiğimizde buralar full buzdu. Yine Guppy Grup Z'ye geçtim. Çok şükür şu ana kadar güzel geçiyor artık. Bir on on beş dakika daha deneyeceğim. Şu an yeni buz açıldı burada. Buzların açıldığı bölgelere bakıyorum. Bakalım buradan neler alacağız. Babam avı bıraktı. O sadece dropshot denedi bugün. Kıyıları denemek istemedi. Evet, salıyorum.
Güzel basmıştı. Alamadı. Aldık. Hadi git bakalım. Buz gibi balıklar. Eyvallah. Aldık. Aha gitti. <laughs> Kaldırırken düştü.
Aldık. Evet. Hoppa. Evet, güzel boylar geliyor. Nispeten tabii. <laughs> Daha büyüklerini bekliyoruz ama uzun zamandır hep çok ufaklar geliyordu. Hadi bakalım, çıkaramadık. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar ve salıyorum. Aldı. Bu sefer daha ileride aldı. Evet, buz açılınca <laughs> av yapmaya başladık arkadaşlar bugün. Salıyorum. Bundan sonra bu silikonu da bol bol kullanırız arkadaşlar. Hem böyle geniş güzel bir balık formuyla bir kafa, kuyruk kısmında da bir orak kuyruk. Gerçekten etkili bir silikon. İlk avında da güzel iş yaptı çok şükür.
Aldım yine. Evet, gösteriyorum. Salıyorum. Evet arkadaşlar, bu atışım da son atış olsun. Eve gitmem lazım. Evde işler bekliyor. Bugün babamla birlikte öğle saatlerinde geldik. Tam karşı bölgelerde önce avlandık ki zaten avlanabileceğimiz tek yer orasıydı. Full buzdu gölün üzeri. Ee, orada önce yakınları denedim. Birkaç vuruş dışında etkili bir şey olmadı. Sonrasında drop shot'la yine çok denedim. Gerçekten hani videoda her şeyi göstermiyoruz tabii. Çok uzar video. Ancak çok e, denemeler yaptım. E, vuruş da aldım ama iki tane balık yakalayabildim. Ve e, vuruşlar çok ufaktı. Yani o kadar derinde daha etkili vuruşlar alıyordum önceden. Çok ufaktı. Sonrasında buzlar yavaş yavaş dağılmaya başlayınca sete geldim. Sette de bu sefer ince takımla çok şükür yine vuruş geldi. Güzel bir av yapmak nasip oldu. İnşallah evet, bu balıkla da videoyu bitirelim. Videoyu izlerken beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı, yorumlarınızı benimle paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videodan sonra kanalımdaki diğer içeriklere de göz atabilirsiniz. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.